Körfez Balıkçıları kanalından hepinize günaydınlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Bostanlı'dayız. Bakalım nasibimizi arayacağız burada yine. İnşallah güzel balıklar, güzel vuruşlar alırız. Bugün yanımızda Özgür abi ve Özgür abinin küçük kızı <laughs> Hira var. Bugün hava kapalı. Rüzgar karşıdan geliyor. İnşallah güzel balıklar alacağız. Bize rast gelsin. Size iyi seyirler. Evet arkadaşlar, ee, biraz önce çok güzel bir vuruş aldık. Bekliyoruz. Hava bayağı bir bozmaya başladı. Bakalım durabildiğimiz yere kadar duracağız. Sonrasında durum ne gösterir? Ona göre bir hareketimizi yapacağız. Geliyor mu? Aha, çiçina. <laughs> Geçenki Emre olayından sonra Özgür abi de <laughs> güzel bir çiçina aldı. Vay be Özgür abi, o kadar da heyecan yaptın.
Vallahi birden bastı.
Olsun. Hava devam.
Yine çiçina.
Evet, Özgür abi yine aldım dedi. Ama yine çiçina geliyor herhalde dedi.
Aynen.
<laughs>
İçine basıyor. Evet.
Neyse, en azından boş dönmüyoruz abi. Anam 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 nasıl gidiyor valla. Bak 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 bak. Deminki saldığın olabilir mi acaba?
<laughs> Olabilir.
O seni sevdi.
Sürekli aynısı mı geliyor acaba?
Bakalım belli olur.
He?
Belli olur. Yok, aynısı değil.
Şu ağzından çıkart, ben de şey alayım.
Evet. Özgür abi. Hislerini alalım. İkinci çiçeğini tuttun. Dün Emre'ye çok güldün.
Ya, güler yüzlü balık tutmaktan mutluyum.
<laughs> Evet, en azından bizi mutlu ediyor. Güler yüzlü balık.
<laughs>
Evet, devam. <laughs> Hadi var git yoluna. Evet Özgür abi. Üçüncüye de tutarsan hat-trick yapmış oluyorsun.
Heyecan ya. Çok felaket heyecanlıyım.
Çupra çekmeyeyim, çiçine çekeyim diyor.
Rast gelsin.
Rast gelsin abi. Evet. <laughs> Arkadaşlar ilk lidakimizi almış bulunuyoruz.
İade edeceğiz abi.
Evet. Boy lidakimiz geldi ama tabi boyu ufak olduğu için salıyoruz. Büyüsün de gelsin. Küçüğü salalım, büyüğü alalım. Devam. Özgür abi sende var mı şeyler?
Ama
Ben ilk çekerken bir çiçina sandım, böyle yata yata geliyordu ama
ben de vuruş aldım o arada, sen taktırdın sandım. Çek.
ya bir de bana iftira atıyorsun. <laughs> Beni çekiyorsun, beni çekiyorsun diye. <laughs> Kısa bir avdan sonra artık toparlanıyoruz. Çok fazla bir şey çıkmadı. Bir tane e, lidaki, iki tane çiçina. Yanımızdaki abi de iki tane lidaki aldı. En azından temiz hava, oksijen, ufak da olsa vuruşlar. Bunlar bize yetiyor. Bizden bugünlük bu kadar. Her zamanki gibi Avbadim Özgür abi yanımdaydı. Özgür abi
İyi seyirler arkadaşlar.
iyi seyirler. Bizi izlemeye devam edin. Güzel avlarla yine karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.